Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda sizlerle birlikte kış kamplarınızda ya da yağmurda, çamurda taşınabilir dizel ısıtıcınızı nasıl dış ortamlardan korursunuz biraz onlardan bahsedeceğim. Benim kullanmış olduğum dizel ısıtıcıyı görüyorsunuz ve ben onun üzerine bu şekilde bir düzenek yaptım. Ve yağmurdan, çamurdan, kardan rahatlıkla bunu koruyabiliyorum. Bunu nasıl yaptım, nelere ihtiyacınız var biraz onlardan bahsedeceğim. Çayı kahveyi hazırlayın, hep birlikte videoya başlayalım. İnternette ufak bir araştırma yaptıysanız dizel ısıtıcılar için bazı markalar koruyucu böyle brandadan muhafazalar, işte Webastoların ayaklarına metal ayaklar yapmaya başlamışlar ve bu ayakları da gördüğüm üzere 1500 TL gibi tutarlara satmaya başlamışlar. Yani tabii ki bunları da alabilirsiniz ama daha ekonomik bir şekilde benim yaptığım gibi de bunları yapabilirsiniz. Kamp videolarımda, kış kamp videolarımda özellikle ben bu düzeneyi çok kullanıyorum ve bana sorular oluyordu. Bu yüzden sizlere de bunu anlatmaya başlayacağım. Şimdi ben bu düzeneyi ne kadara mal ettim? Bana ortalama 500 TL'ye bu düzeneyi mal etmek geldi ve hemen hemen sizler de bunu işte evinizin yakında bulunan nalburdan ve reklamcıdan bu ürünleri temin ederek Webastonuzu yani dizel ısıtıcınızı kış ortamlarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben öncesinde naylon kullanıyordum. Bu uçup kaçıyordu, bir şeyler oluyordu ve memnun değildim. Sonrasında bu düzeneyi kurdum, rahatladım. Şimdi neler gerekiyor biraz onlardan bahsedeceğim. İlk olarak dizel ısıtıcını aldığınızda şu plastik ayaklar ısıtıcıyla birlikte geliyor. 4 tane şu şekilde plastik ayak geliyor. Bunu isterseniz ahşap takoz yapabilirsiniz ya da benim gibi milyoncukçuya giderek şöyle mobilya koltuk ayakları var. Bu ayakların tanesini ben 25 liraya almıştım. 4 tane alabiliyorsunuz. Buradaki vida yardımıyla da bunu buraya sabitleyebiliyorsunuz. Buna ihtiyacınız var 4 adet. Sonrasında nalburdan şu şekilde L ayaklar var. Tabi bu L ayaklardan da 4 tane alıyorsunuz ve bunu biraz böyle büküyorsunuz. Bunu da nalburda bulabilirsiniz. Sonrasında şu şekilde bir pleksi malzememiz var. Bu pleksi malzeme de reklamcılarda bulunuyor. Webastonuzun, dizel ısıtıcınızın ölçüsüne göre bunu kestiriyorsunuz. Ben nasıl ölçtüm? Geldim. Egzoz çıkışı ve hava çıkışını böyle biraz daha geniş alacak şekilde 60 santim gibi ölçtüm. İşte yüksekliğini gene ölçtüm ve kendime bir ölçü belirledim. Reklamcıya gittim ve şeffaf pleksi aldım. Şu şekilde 3 tane. Sonrasında bunu Webasto'nun üzerine gelecek ve hem böyle kolay bir şekilde katlanacak gibi bantladım. Peki bunu nasıl bantladım? Burada görmüş olduğunuz izole bantlar var. Tamir bandı diye de geçiyor. Bu bantlarla plakalar arasında boşluk verecek şekilde bunları arkalı önlü bantladım ki şu katlanma düzeni olsun. Şimdi bunu 0'a 0 bantlarsanız bu katlanamaz ve işte taşıma kutusuna ya da çantasına giremez. Bu şekilde yaparsanız rahat bir şekilde katlanabiliyor. Hem bantlar su geçirmeyeceği için de aralardan su girmemiş oluyor. Sonrasında bir tane tornavidaya ihtiyacınız var. Yıldız. Bir tane de metreye ihtiyacınız var. Bu malzemeleri temin ettiğinizde tamamen 500 TL gibi bir fiyata geldi. Şimdi Webasto'ya bunları nasıl takacağız? Onu yapalım. Öncelikle ayakları takalım. Şurada görmüş olduğunuz ayaklar var. Bu plastik ayaklar buraya geçiyor. Bunu şu şekilde takıyorsunuz. Arka tarafı takalım. Şurada yerleri var zaten bunların. Bu şekilde bunları oturtuyorsunuz. Şimdi diğer tarafı da takıyorum. Bunların montajı oldukça kolay zaten. Sök tak da yapabilirsiniz ya da sürekli sabit bir şekilde de bırakabilirsiniz bunları. Ayakların montajı tamamlandı. Şimdi elimde şu şekilde iki tane L braket var. Şöyle de vidalar var. Bu vidaları ben buradan temin ettim, çıkarttım. Yani ekstra vida almadım. Şimdi şuradaki L ayağı şuraya getiriyorum. Ve buraya bir tane vida takıyorum. Şuradaki yıldızla bunu buraya sıkıştıracağım. Şöyle sıkıyorum bunu iyice. Yani herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok başka. Şu şekilde bunları sıktığınızda çok rahat bir şekilde oturacak. Tabi yıldızın buraya girmesi biraz zor oluyor ama olacak. Şu şekilde takmanız yeterli. Sonra geliyorsunuz diğer tarafa, bunu gene monte ediyorsunuz. Şu şekilde. Böyle sabitlemeniz önemli. Dizel ısıtıcımıza metal ayakları taktık dört tarafına. Şimdi geliyoruz, pleksiyi açıyoruz şu şekilde. Ve buradaki ayaklara bunları denk getiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ayaklar sayesinde de üst tarafta yaklaşık bir 4-5 parmaklık boşluk oldu. Ve bu sayede dijital gösterge ıslanmıyor. İşte akü bağlantılarının olduğu ya da temiz hava girişlerinin olduğu kısımlarda böylelikle korunmuş oluyor. Ben bu ürünü bu şekilde yaptım. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. 500 TL bir maliyeti oluyor. 1000 lira da cebinize kalır. Onunla da gider <laughs> dizel ısıtıcı için yakıt alabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek sorular varsa onları yorumlar kısmında cevaplamaya hazırım.
Yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir hafta, başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.